Bu önemli bir konu. Hristiyanlıkla bilimin çelişkili olduğunu iddia edenlerin en çok dikkat çektikleri dört beş başlıktan bir tanesi bu evrenin, dünyanın yaşı meseleleri olmuştur. Çünkü günümüzde bile bazı Hristiyanlar hala işte altı bin yaşında, yedi bin yaşında dünyanın olduğunu iddia ediyorlar. Evrenin bilinen yaşı on üç virgül sekiz milyar yıl, dünyanın bilinen yaşı dört buçuk milyar. Kur'an'da bunlara aykırı bir şey yok. Yani belki de Peygamberimize de zamanında evrenin yaşı, dünyanın yaşı soruldu. Canım kim bilecek? Şuradan haşa insan eliyle uydurulmuş bir kitap olsaydı pekala o dönemin yanlış bilgilerinin e, bir kısmının Kur'an'a girmesi düşünebilirdi. Bir de aksini kim çıkaracak? Yani şuradan e, on binde, yirmi binde veya Yahudiler, Hristiyanlar da altı bin, yedi bin yıl diyenler var. Onların dediğini tekrarla diye bir şey düşünülebilir.
Günü kurtarabilirdi en azından, değil mi hocam?
Kur'an'ın tabii işte kendi döneminin yanlış izahların hiçbirini de Kur'an'ın barındırması olağanüstü bir şey.
Evet.
Kur'an'da eğer ki evrenin yaşıyla ilgili yanlış bir tarih, dünyanın yaşıyla ilgili yanlış bir tarih verilseydi, bakın bu apaçık Kur'an'ın bilimle çelişkisi için bir örnek olarak kullanılabilecekti. Kur'an birçok konuya giriyor. Yani bu programlarda biz daha evvel de bunlara dikkat çektik. Ramazan boyunca bundan sonra da dikkat çekeceğiz. Kur'an işte anne rahmindeki yaratılışla ilgili konulara giriyor. E, denizlerle ilgili birçok izah yapıyor. Ondan sonra e, evrenle ilgili, gökyüzüyle ilgili, evrenin yaratılışıyla ilgili, ayla ilgili, güneşle ilgili bir izahlar yapıyor. E, bunların hiçbirinde kendi döneminin yanlış izahlarını ve herhangi bir bilime aykırı yanlış bir izah yap.
Çok önemli.
Yani Kur'an'da çağını aşan izahlar varken bir yandan kendi döneminin yanlış izahlarının hiçbirinde Kur'an'ın aktarmamış olması da bence Kur'an'ın olağanüstülüklerinden bir tanesi.